Bir Japon bilge denizin kenarında oturmuş, bir genç onun yanına gelmiş. Demiş ki efendim yanınızda biraz vakit geçireyim, sizden bir şeyler öğreneyim. O da demiş ki bir bakalım benimle vakit geçirecek bir kabiliyet, yetenek, söylediklerimi alacak bir potansiyel sende var mı? 60 santimlik bir çizgi çizmiş kumun üzerine. Bunu küçült demiş. O genç de yarısını silmiş onun. Küçülttüm demiş. Olmadı demiş. Sen git, olgunlaş gel. Aylar sonra yeniden dönüyor. Çizgiyi yine çekiyor. Hadi şimdi bakalım. Küçült bakalım potansiyelinde var mı bir gelişme? Bu sefer silmiyor da üzerini kapatıyor. Olmadı diyor. Gönderiyor. Tekrar geldiğinde diyor ki ben diyor bunu çözemedim diyor. Nasıl küçülteceğim bunu? O bilge 60 santimlik çizginin yanına 1 metre 20 santimlik daha uzun bir çizgi çiziyor. Bak şimdi küçüldü diyor. Biz var olanı yok ederek değil, kendimize ait olanı yaratarak, var ederek diyor onu küçültürüz. Şimdi kötülükle mücadele etmenin yolu kendindeki iyiliği, iyilikleri artırmak, büyütmek.